Samimi ihlası kıran adam bu mihilletin gayet yüksek kulesinin başından sukut eder, gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Ortada tutunacak yer bulamaz. Şimdi dikkatinizi yine biraz daha çekmek istiyorum. Metinden lütfen kop, kopmayalım. Yani takip eden arkadaşlar için söylüyorum. Evet, yol iki görünüyor. Cadde-i Kübra-i Kur'aniye olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var. İnşallah Risale-i Nur yoluyla Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın daire-i kutsiyesine girenler daima nura, ihlasa, imana kuvvet verecekler ve öyle çukurlara sukut etmeyeceklerdir. Soru şu, Üstad Hazretleri Cadde-i Kübra-i Kur'aniye'den neyi kastediyor burada?
İslamiyet.
Başka?
Asfiya-i Muhakkiki. Asfiya-i Muhakkiki yolu.
Başka?
Cadde-i Kübra-i Kur'ani olan şu mesleğimiz diyor.
Beşinci mektuptaki talebe
Evet.
Mesleğimiz neydi?
Şu meslek.
Ben size bir ipucu verdim ki metinden kopmayalım. Burada Üstad evvela bir şey izah etti. Bak mesleğimizi izah etti.
Evet.
Sonra şu zamirini kullandı. Yani içimizde Türkçeci arkadaşlar varsa bilir ama şu zamiri nereye gider o? Ne İslamiyet'e, ne Asfiye, ne Kitabullah hiçbir yere gitmez. Üstadın izah ettiği mesleğe gider. Meslek neydi? Uhuvvet ve muhabbet mesleği yani.
Haliliye olduğu için.
Haliliye.
Mesleğimiz Haliliye, meşrebimiz
Önce mesleği izah ediyor. Bakın bizim nur talebelerinin gene kendi şu anda makamımızı, mevkimizi unutmayalım. Bu ders Risale-i Nur yoluyla Kur'an'a, imana hizmet etmek isteyen nur talebelerine verilmiş bir derstir.
derstir. Orada
Bize verilmiş bir derstir. Ve bizim bu dersi alırken neye dikkat etmemiz gerektiğini bize izah ediyor. Mesleğimizi, meşrebimizi bize izah etti. Sonra dedi ki bizim için, bakın bizim için tahsis var burada. Cadde-i Kübra-i Kur'aniye şu dostluğun, arkadaşlığın, kardeşliğin, yoldaşlığın harmanlanmasından meydana gelen uhuvvet-i hakikiyedir. Bu uhuvvet-i hakikiyemize, bu muhabbetimize zarar veren veyahut da ortamdan ayrılan veya ayrılmadığı halde tenkit, gıybet eden, yani buraya, bu muhabbet sofrasına kim zarar verirse muhalifimiz olan zındıka komitesine veya ehli dünya yardım etmiş olur. Gidip onlara katılmasına gerek yok. Burayı zayıflaştırdığı anda oraya ne yapmış olur? Zarar vermiş olur. Doğru mu?
Hillet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. Bu hilletin usul esası samimi ihlastır. Samimi ihlası kıran adam bu hilletin gayet yüksek kulesinin başından sukut eder, gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Orada tutunacak yer bulamaz. Evet, yol iki görünüyor. Cadde-i Kübra-i Kur'aniye olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar. Neydi bu mesleğimiz? Yukarıda izah ettim. Mesleğimiz Haliliye, meşrebimiz hillettir.
Haliliye ve
Hillet ise en yakın dost, en fedakar arkadaş, en güzel takdir edici yoldaş, en civan mert kardeş. Bu, bunu izah etti. Sonra ne dedi? Şu mesleğimiz, yani şu zamiri nereye gider? Zaten kendisi Cadde-i Kübra-i Kur'aniyedir. Ama o Cadde-i Kübra-i Kur'aniye'de biz nur talebelerini ilgilendiren o muhabbet ve o kuvvet ortamıdır.
evet.
O varsa hizmetimiz var. Eğer sen kendin caddedesin ama o kuvvet yok, muhabbet yok, kavga var, dövüş var, ihtilaf var. Ne işe yarar o? Caddede istediğin kadar orada ol. Fiziken sen orada olman bir şey ifade etmiyor yani.
Yani işte burada anlayarak okumak şimdi e,
Abi doğru. Risale-i Nur'a yakışır bir doğru, doğru, doğru okum.
anlamak işte bunu demek istiyor.
Bizim bakın Timur abi biz biraz işin kolaycılığına ve şeye ezberciliğe gitmişiz yani. Okuyoruz.
Evet.
Şimdi burada biz belki varız burada elli kişi. Defalarca da ver on beş günde de bir defa okuruz biz bu İhlas Risalesini. Okuyup geç, dua niyetine okuyup geçiyoruz. Halbuki okumaktan maksat elbette dua makamıdır, her şey var. Ama bizim bunu bir kere doğru okursak bizim memleket, benim kendi memleketim veyahut da meydan muharebesinin cereyan ettiği şu vücudumda doğru yerlere gider. Doğru şifreyle açmazsan anahtarı açıp giremezsin. Doğru okumazsan bu nereye gidecek? Yanlış okuyorsun. Gitmez. Buradan aşağı inmez. Onun için doğru okumamız lazım diyorum yani. Doğru okumak için de illa ulema olmaya gerek yok. Sadece parçadan kopmayalım.
Evet.
Parçayı takip edelim. O hemen arkasından bize şerh ve izah ediyor zaten. Risale-i Nur'un her bir parçası kendi makamında bir riyaseti vardır. Diğer parçaların tamamı onun yardımcısıdır. İhlas Risalesi kendi makamında bir zirve nokta, bir riyaseti var. altı bin sayfalık diğer risalenin tamamı onun yardımcısıdır. Onları nazar dikkate alarak bunu okuduğumuzda bir şey anlar ve o doğru anladığımız şeyler de bizim ruhumuzu etkiler ve istidat ve kabiliyetlerimizi geliştirir.
Risale-i Nur'u demek şerhini ve izahını gene Risale-i Nur'dan Başka hiçbir yere müracaat etmeden.
Evet, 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 evet. Var çünkü izahlar. Dedim ya, birinci düstura baktığımız zaman anlamamız için on birinci lemayı açın bakın okuyun. Haza onun şerh ve izahıdır. İşte efendim Hazreti Ali meselesini okuduğumuzda on sekizinci lemayı okuyun. Haza onun şerh ve izahıdır. Bu meselede de, yani bu meslek ve meşrep meselesinde de Üstad Hazretleri Said Özdemir abi anlatıyor. Allah uzun ömürler versin. Diyor ki bin dokuz yüz elli altı senesinde biz Ankara'da Risale-i Nur'ları ilk defa matbaa lisanıyla basmak istiyoruz. Üç kişiyiz. Atıf Ural abi, Mustafa Türkmenoğlu ve Said Özdemir. Dördüncü yok. Ama biz üçümüz de her birimiz ayrı bir mizaçtayız. Anlaşamıyoruz, kavga edip duruyoruz yani. Tartışıyoruz, münakaşa ediyoruz vesaire. Ben diyor koşa koşa üstada gittim Isparta'ya. Dedim ki üstad, durum bundan bundan ibaret. Mustafa şöyle yapıyor, Ahmet böyle yapıyor, Atıf böyle yapıyor. Anlattım diyor, anlattım. Sonra ne kadar dinledi diyor. Sonra diyor dedi ki kardeşim, benim sizin hizmetinize ihtiyacım yok. Evvela kendi aranızdaki tesanüdü muhafaza ediniz, temin ediniz. Bu hizmet Allah'ın hizmetidir, istediği kimseye de yaptırabilir. Hiç siz kendi kafanızı yormayın. Hadi bakalım yallah ruh. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Onun için bu hizmet Allah'ın hizmetidir ve biz bu hizmeti evvela kendimize, bir önce kameraman abimin de dediği gibi ilahi kelimetullah meselesini kendi arazimize, ülkemize evvela onu dikeceğiz oraya yani. Evet.
Abi Sait abi bu biraz açsak burayı. Bu hillet ise en yakın dost.
Evet.
Yani en yakın dostla ilgili biraz örnek. Ondan sonra en fedakar arkadaş. Fedakarlığımızın derecesi ne olsun? En güzel takdir edici yoldaş. Ve en civan mert kardeş. Yani bunları biraz biraz açsak bu konuyu. Örnek verelim.
Valla benim acizane şu, en yakın dost derken yani dostluğun, arkadaşlığın, yoldaşlığın ve kardeşliğin bizim Anadolu insanında hepsinin karşılığı var. Dostluk makamı ayrıdır, arkadaşlık çok farklı ayrıdır, yoldaşlık ayrıdır, kardeşlik çok daha farklıdır. Mesela aşama aşama, mesela şeyde e, Arapçada ve Araplarda arkadaşlıkla dostluk aynı manada kullanılır.
Aşama değil mi bunlar abi?
Sayın Nur tercümelerinde İhsan abiye sordum, dedim yok burada dört tane, üç tane var. Dedi evet. Biz de bayağı üzerinde düşündük ama arkadaşlık ve dostluk aynı kelimeyle ifade ediliyor. Sadık, sıdk, sadakat meselesi. Ama yoldaşlık, Arapçanın gene meşhur şeyi var, belki de bilmiyorum hadis-i şerif midir tam hatırlayamıyorum. Yani bir kimseyle yola gideceğin zaman evvel rafik thumme tarik denir. Rafik, ha, rafik yoldaş, arkadaş, yol arkadaşını seçersin, sonra yola suluk edersin yani. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Sevr mağarasındayken hicret esnasında Ayet-i kerime geldi. Ne dedi? Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu, şimdi görüyorlar müşrikler gelmişler, mağaranın ağzına kadar gelmişler. Ayaklarının dibine baksalar onları görecekler yani. Ve Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu tedirgin oluyor. Eyvah! Eğer görürlerse Resulullah aleyhissalatü vesselam'a zarar verirler endişesiyle korkup şey yapıyor yani. Hazreti Peygamber onu görünce ayet-i kerime anında iniyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın lisanıyla. İz yekulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Bak, arkadaşına dedi ki, sahibihi arkadaş demek bakın, dost demek, arkadaş demek. Ha. Sahibihi. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın arkadaşıydı, dostuydu. Ve hep öyle kaldı. Gene Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün sahabe arasında sohbet ederken biraz uzaklara, derinlere dalıyor. Diyor ki ben ahir zamanda gelecek kardeşlerimi çok özledim. Diyorlar ki ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz? Diyor ki siz benim arkadaşlarımsınız. Arkadaş sohbet eden, sohbet edilen kimse demek yani. Hulasa bu dostluk, arkadaşlık, yoldaşı, bunların her birisinin ayrı ayrı manaları. Ama bunların tamamı ancak hakiki kardeşliği meydana getiriyor. İşte Üstad onda şey, yani uhuvvet-i hakikiyenin vasıtaları diyor yani. Biz dostluğun bütün güzelliklerini yaşayabilirsek kendi aramızda, yoldaşlığın bütün güzelliklerini yaşayabilirsek, arkadaşlığın bütün yakınlıklarını, fedakarlığını yaşayabilirsek, kardeşliğin civan mertliğini yaşayabilirsek, uhuvvet-i hakikiye bizim aramızda gelişir, ilerler, tecelli eder. Yoksa olmuyor bu yani. Hulusi abi Allah rahmet etsin diyor ki bir nur talebesi Risale-i Nur'ları okur. Eğer onda uhuvvet ruhu gelişirse, uhuvvet ruhu gelişirse ihlas, istikamet ve marifet de gelişir. Risale-i Nur talebesi Risale-i Nur'ları okur. Onda uhuvvet ruhu gelişmezse ihlas, istikamet ve marifet de gelişmez. Malumatı artar, marifeti artmaz. Şimdi bak. Hepsi aslında dikkat ederseniz Risale-i Nur'ların manalarının tamamının bizim dünyamızda, kendi alemimizde hakim olabilmesinin birinci şartı kendi aramızdaki o kuvvet ve samimiyeti tesis etmemize bağlı. Hiç çaremiz yok Ahmet abi.
En mütevazi nur talebesi dahi sana hakaret etmişse karşılaştığın yerde muhabbetle kucakla, günah benim boynuma. Sen onun doğrusuyla amel etmek zorunda değilsin bu. O ayrı bir mesele. Ama o kuvvet-i hakikiyeyi sende inkişaf edebilmesi için sen onu muhabbetle kucaklaman lazım. El iman için hepsi için böyle bu. Ama özellikle mesai arkadaşındır çünkü aynı zamanda nur talebesi. Herhangi bir meseleden dolayı ihtilafa düşmüş olabilirsin. Medreseni ayırmış olabilirsin. Bakıyorsun ki orada verimli bir çalışma yapamıyorsun. Gidiyorsun başka bir köşe medrese açıyorsun. Devam ediyorsun hizmetine. Memleketin bir köşesinde sen nurlandırmış oluyorsun. Bir tek şartı var. O terk ettiğin veya ihtilafa düştüğün kardeşini, ağabeyini muhabbetle yad edecek, dua edecek, karşılaştığın zaman da kucaklayacaksın. Gıybet etmeyeceksin, tenkit etmeyeceksin. Yasak.
Üç günden fazla küsmeyecek.
Üç günden fazla küsmeyeceksin. Emri peygamberi var.
Medresede, medresede kalırsan,
Üç gün gıybet edebilir miyiz?
Ha?
Üç gün gıybet edebilir miyiz?
Yok. <laughs>
medresede kalırsan Sayın, medresede e, mendili yıkayacaksın, asacaksın kuruyuncaya kadar.
Ha? Nasıl? Hmm.
Ha vallahi.
Üç gün değil yani.
<laughs> Üç gün değil bak ha.
Hulasa bakın arkadaşlar, biz bunları hep başkasına söyleriz de esas muhatap nefsimizdir bakın. Ve emin olun ki bu yaşadığımız bütün güzellikler, ihtilaflar, şunlar bunlar aslında hepsi bizim imanımızı kuvvetlendirmek, o kuvvet, o kuvvetimizi ziyadeleştirmek için Allah'ın bize gönderdiği hediyelerdir. Biz farkında değiliz. Aynı sekizinci sözdeki bedbaht kardeş gibi biz onu aslanı aslan görüyoruz. Canavarı canavar gibi, onlar da öyle oluyor. Halbuki bunlar mübarek. Gör, musahhar bir at olur ya. Niye olmasın yani? Evet, hulasa okumalarımızda yani bir paragrafı okurken yani bir kere haçtayken biz Ömer Döngeloğlu, Allah selamet versin, geldi hacca geldi, biz onu karşıladık, yerleştirdik falan. Dedi ki ya Said kardeş dedi, ben dedi bugün çok enteresan bir şey yaşadım, hala kendime gelemedim. Ne oldu hayırdır hocam? Mehmet Paksu otobüste gelirken Cidde'den e, şeye Mekke-i Mükerreme'ye gelirken bütün hacılar da ihramlı. Döngel Hoca, Hoca tabi başta, Mehmet Paksu da kalkmış, hareket ettikten sonra otobüs on dokuzuncu sözü okumaya başlamış. Ondan sonra Satı arz bir satı arz bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine mihrabıdır vesaire, minberidir vesaire okurken şimdi Döngeloğlu diyor ki ben diyor kafamda çivi gibi çakıldı bunlar. Allah Allah, bunu ilk defa duyuyorum. Biz yeryüzünün mescit olduğunu biliyorduk ama ulan bunu hiç mihrabını minberini merak etmemişti. Bu nerede dedi. <laughs> Mescit mihrapsız minbersiz olur mu? Olmaz.
Sonra geldi dedi ki ya ben dedi daha önce defalarca Risale-i Nur'u okumaya teşebbüs ettim, okuyamadım dedi. Ama şimdi okuyacağım. Haşr Risalesini küçük sözleri verdim. Sabahleyin ertesi gün karşılaştık. Baktım gözleri şişmiş. Ne oldu hocam dedi. Vallahi okudum hepsini dedi sabaha kadar. Şimdi diyorum ki ya ben geçmişte bunların nesini anlamıyormuşum ben diye. Şimdi biz bir parçayı Risale-i Nur'un bir mevzusunu okuduğumuz zaman ilk paragraf zaten özettir o. Ondan sonrası o özetin şerh ve izahıdır. Sonuna kadar gitsek anlarız. Orada başta anlamaya çalışırsak anlayamıyoruz. Mesela İhlas Risalesi'nde ne yaptı Üstad? Başta bir özet geçti. Sonra bunu tahakkuk ettirebilmemiz için de düsturlar, düsturlar ve misaller, örneklerle şerh ve izah etmeye başladı.